Herkese merhaba arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Kanalıma hoş geldiniz. ÖZCAN DENİZ'İN eşinin Samar Dadgar'ın doğum gününden yepyeni görüntüler geldi. Samar Dadgar bu görüntüleri kendi Instagram hesabından paylaştı. İzleyicileri tarafından çok beğenildi.
Liste kabarık galiba.
Biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz.
Söylememiz lazım. Samara için.
İyi seyirler.
Orkestra bir saniye bana müsaade etsin. İyi ki doğdun Samar. İyi ki doğdun Samar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Samar. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun Samar. Bravo. Boynunu güller gibi sarıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da sizde. Tarih bile yazsa kimin umurunda? Bükeceksin boynunu güller gibi sarıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsa kapı.
Bir balya dilek diliyorsun.
Bu kadar mı?
Hıdrellez'de dilediği dileği dikecek gül ağacı bulalım.
Samar araya bir tane İlter meşhur olsun. <laughs>
1, 2, 3, 4.
Mutlu yıllar. Ben kendisi için birkaç dileğim var. Normalde doğum günü kiminse o diler ama ben de kendisi için sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum, huzur diliyorum, mükemmel bir yaş diliyorum. Her şeyin gönlünce olduğu harika bir sene diliyorum sana. Bu arada bizleri buraya getirdiğin için de sana teşekkür ediyorum. Pınar'a.